Evde durumlar nasıl Aslı?
Şimdilik süt liman.
Annem?
Sinirli, kızgın, öfkeli.
Onların üçü de aynı anlama geliyor zaten.
Tamam işte ya, ben pekiştirme sanatı yaptım.
Sen şeyi söyle asıl, şirkette durumlar nasıl? Murat geldi mi, kapıştınız mı yine?
Yok, daha gelmedi. Ve bir mucize olsa da gelmese diye dua ediyorum.
O niye ki canımın içi?
E ben başıma geleceği biliyorum da ondan. Son konuşmamızda bana harika davrandı ama bir açıklama bekliyor. Ve benim tanıdığım Murat onu almadan bu işin peşini bırakmaz. Dün gece nereye gittin diye sorsa benim verecek bir cevabım bile yok. Kızlar Murat geliyor, benim kapatmam lazım. Günaydın Murat Bey.
Günaydın. Çağla yok mu?
Ee, aşağıdan çağırdılar. Birazdan gelir. Kahvenizi hemen mi istersiniz?
Kahveye gerek yok. Benimle odama kadar gelir misin?
Tamam ya, tamam. Ne desen haklısın. Yaptığım çok ayıptı.
Hayat.
Ama lütfen üstüme gelme Murat. Zaten çok kötü bir gece geçirdim. Bak açıklayamıyorum da.
Hayat.
Ama sen hiç şey etme yani. Ben kendimi yeterince dövüyorum yani. Dünden beri böyle kafa göz giriyorum. Tabii senin de elinden bu hakkı alamam. Kızmak istiyorsan istediğin kadar kızabilirsin. Ne yapacağız? Çekeceğiz.
İzin verirsen nasıl olduğunu merak ediyorum.
Ne? Nasıl yani? Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar değil tabii ki. Biraz özledim seni. Kokunu özledim. Kirpiklerini özledim. Ee, evet gir. O konuya daha sonra tekrar döneriz biz Hayat Hanım. Evet Çağla dinliyorum.
Pardoncum. Patroncum. Pardon patroncum. Ee, ben günlük programınızı şey etmek için şey etmiştim.